Anadolu Sigorta'nın metal yakalı çalışanı Aslı ile tanışın. Aslı'nın yapay zeka destekli görüntü işleme özelliğiyle fotoğraf yükleyerek saniyeler içinde aracınızın hasar tespitini yaptırabilirsiniz. Bunun için tek yapmanız gereken w w w nokta asli nokta A I adresine gitmek, aracınızın marka ve model bilgilerini girdikten sonra hasarlı bölgelerin fotoğraflarını yüklemek. Yapay zeka teknolojisi kullanan ASLI ile anında hasar tespiti işte bu kadar kolay. Aracınıza özel değişim, onarım kararları ve maliyet bilgilerini içeren hasar tahmin raporunuz saniyeler içerisinde hazır. Anadolu Sigorta'nın herkese sunduğu bu servisten faydalanmak için w w w nokta asli nokta A I adresini ziyaret edebilirsiniz. Anadolu Sigorta. Kaybetmek yok.